Herkese merhaba. Bugün incelemesini yapacağımız ürün Alpine'in 13 santimlik komponent hoparlörü SXE-13CS modeli. Bende normalde 16 santimlik komponent takımları vardı fakat aracı değiştirdiğim için ona 16 santimlikleri takamadım. Orijinali 13 santim. Mecburen 13 santim aldım. Aracım Renault Scenic. Onun hoparlör çapları 13 santim. Onun için hoparlörlerini değiştirmek için Alpine modelini kullanacağım. Kendi orijinal hoparlörü de bu. Scenic'in. Megane 2'lerde de Clio'larda da, yani Renault'un 13 santim olan bütün hoparlörlerinde bu hoparlör kullanılıyor. Sesi tonlaması gerçekten çok güzel bir hoparlör. Bakmayın böyle küçücük bir şey olduğuna, 15 watt bir şey sonuçta. Ama sesi tonlaması çok güzel. Ama tabii ki yüksek ses, kaliteli ses, daha kaliteli ses isteyenler için yetersiz. Ve bugün bu hoparlörümüzü de orijinal araç hoparlörüyle kıyaslayıp karşılaştıracağız. Şimdi bunu aldık. Bunu neden aldık? Hem uygun fiyatlı hem de ihtiyaçlarımızı karşılayacak düzeydeydi. Bunda özellikle marka uyumluluğu, yani hatta şurada bile Megane 1 fotoğrafı var. Burada marka uyumluluklarında burada hepsini belirtmiş. Şuradan görebileceğiniz üzere direkt bu hoparlör birebir ölçülerde. Direkt kesme, sökme, yani kesme, biçme yapmadan bu hoparlörü yerine takabiliyorsunuz. Bu hoparlör göründüğü gibi 40 watt RMS gücüne sahip. 250 watt peak değer. O dikkate alınacak bir değer değil. 40 watt RMS gücüne sahip ve 90 desibellik bir ses hassasiyeti mevcut. Şuradan gösterebilirsem. 90 desibellik bir ses hassasiyeti mevcut. Bunu da ölçmeye çalışacağız. Tabii ki profesyonel ses ölçüm cihazımız yok ama gene de karşılaştırma yaparak ölçümü yapacağız. Karşılaştırmayı da ölçüm cihazı olarak da ne kullanacağız? Pioneer'ın eski seri. Bu da 92 desibel hassasiyetli bir hoparlör. Bu da 40 watt. Pardon bakayım. 30 watt. Bu da 92 desibel ses hassasiyetine sahip bir hoparlör. Ve orijinal Japon bu. Eski seri zaten. Bunun orijinal 92 desibel olduğunu biliyorum. Onun için kıyaslamayı bununla yapacağım. Şimdi kutusunu açalım. Kutusu da oldukça ince bu arada. Yani hoparlörün kalınlığı kadar. Zaten hani orijinal yuvaya uyması için olduğu için slim bir hoparlör. Öyle çok kalın değil. İçinden bu şekilde aparatları çıkıyor. Bunlar tweeter aparatları tabii.
Direkt orijinal yuvaya uyması için iki tane bu şekilde adaptör çıkıyor. Bunlar direkt torpidoda göğüsteki yerlere direkt uyması için. Bunlar kenar kıyı köşelere koyabilmek için. Bunlar çok güzel. Bunlar da şöyle koaksiyel hoparlör gibi. Mesela bu hoparlörü böyle koydunuz. Bunu da bu şekilde şeye koyuyorsunuz. Üstüne montajını yapıyorsunuz. Tweeter bu şekilde kalıyor. Eğer mesafeniz varsa bunu bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Veya hoparlör deliğiniz boşsa bunu takıp sadece oraya tweeter koyabiliyorsunuz. Tabi tweeter'ı hoparlörün üzerine koymak ne kadar mantıklı bilmiyorum ama adamlar düşünmüş. Bağlantı ekipmanları, vida, klemens vesaire. Hoparlörümüzü açalım. Evet, göründüğü gibi iki tane midwoofer ve iki tane tweeter. Hoparlörlerimiz bu şekilde. Veya iyi. Bu arada kasası plastik, metal değil. Ama zaten günümüzde hiçbir önemi yok. Önemli olan teknik değerleri. O da aynı şekilde. Bu arada bunda crossover yok arkadaşlar. Pakette crossover gelmiyor. Crossover yerine tweeter'ın üzerinde bir adet filtresi mevcut. Şu gördüğünüz gibi tweeter'ın üzerindeki filtre. Direkt hoparlörü de tweeter'ı da direkt teybin çıkışlarına veya amfinin çıkışlarına bağlayabilirsiniz. Çünkü buradaki zaten filtre görevini görüyor. Tweeter'da bu. Tweeter'da bu şekilde. Dediğim gibi şu kapağı çıkartılıyor. Şu içinden çıkartıp bunun içine takıp diğer aparatları da kullanabilirsiniz. Şimdi bunun bir testini yapalım. Orijinal hoparlörle bunun kıyaslamasını yapalım. Orijinal hoparlörden böyle bir hoparlöre geçenler ne kadar bir ses kalitesi alacak, ne kadar fark edecek, ne kadar ses yüksekliği alacak. Onu benim gibi merak edenler varsa bu videoda o sorusunu cevaplayacağız. Hoparlörümüzü önce normal sıradan bir teste sokalım. Sesine bakalım. Tabii kabinim olmadığı için, çıplak olarak deneyeceğim için herhangi bir referans oluşturmaz, herhangi bir sağlıklı sonuç vermez ama gene bir denemiş olalım. En azından ses netliğine vesairesine bakalım.
İki düşman gibi ölümüne kızgın birbirimize karşı. Nasıl bir mücadele verdiğimi bir sor, yokluğunun telaşı.
Daha sakin, akustik ağırlıklı.
Genzimi yakan bu tuz yine aynı, göğsümde taş neden? Hasret bana dar gibi birkaç beden. Elime yüzüme bulaşmış kokun öylesi avareyim. Ben kendime karmaşık, sana sadeyim. Ah yandım yandım ve uyandım, İçerisi boş odalar, madem aşk bir yangın.
Arkadaşlar şimdi aynı müzikleri orijinal aracımızın hoparlörüyle dinleyelim. İkisi arasında videoyu ileri geri sararak kıyaslama yapabilirsiniz. Orijinal hoparlörü sesi veriyorum.
Nedir bu buz havalar ya?
Müziği başa alalım.
Genzimi yakan bu tuz yine aynı, göğsümde taş neden? Hasret bana dar gibi birkaç beden.
Arada çok fazla fark var arkadaşlar.
Elime yüzüme bulaşmış kokun.
Diğer şarkıya geçelim.
İki düşman gibi ölümüne kızgın birbirimize karşı. Seni unutur da sorsa kalbim başkası avutabilir. Bir gün gelip de kalmazsa tek bir anı ikimize dair.
Yokuşa sürer gibi zorunu arar.
Arkadaşlar ses seviyesi ve bütün ayarlar aynı. Ve müziği de kaldığı yerden başlattım. Artık farkı daha net anlamışsınızdır. Şimdi biz bu iki hoparlörün kıyasını yaptık. Fakat bazı arkadaşlar diyecek ki tweeter'lı hoparlör ile tweeter'sız hoparlörü kıyasladın. Evet, haklılar. Onun için bunun da tweeter'ını söktüm. İkisini de tweeter'sız olarak kıyaslama yapacağız. Aynı şarkıyı baştan açarak aynı ses seviyesi ve aynı ayarlarda yeniden çalacağım. Peş peşe ekleyeceğim. Bu arada herhangi bir ayar yok arkadaşlar. Bass, tiz, mid bütün ayarlar flatta. Onun için müzik neyse o gelecek. Şimdi bir de tweeter'sız test edelim. Müziği açalım. Aradaki ses farkı masaya koyduğumda ses kalınlaşıyor. Masadan aldığımda inceliyor. Onu da kabine montaj yaptığımızda size fikir versin diye yapıyorum.
İki düşman gibi ölümüne kızgın birbirimize karşı. Nasıl bir mücadele verdiğimi bir sor, yokluğunun telaşı. Seni unutur da sorsa kalbim başkası avutabilir. Bir gün gelip de kalmazsa tek bir anı.
Şimdi diğer hoparlöre geçelim.
İki düşman gibi ölümüne kızgın birbirimize karşı. Nasıl bir mücadele verdiğimi bir sor, yokluğunun telaşı. Seni unutur da sorsa kalbim başkası avutabilir. Bir gün gelip de kalmazsa tek bir anı ikimize dair. Yokuşa sürer gibi zorunu arar gibi kimden.
Evet arkadaşlar, tweeter'sız da farkı gördük eşit şartlarda. Şimdi şöyle, şu hoparlörler biraz daha bas ağırlıklı, bas karakterli. Neden? Çünkü orijinal hoparlör olduğu için her tonu vermesi gerekiyor. Bu çok daha fazla üzerine frekans yükü biniyor. Çünkü alt frekansta, orta frekansta bunun vermesi gerekiyor. Onun için bu biraz daha bas ağırlıklı çaldı. Fakat ses netliği ve ses seviyesi olarak tabii ki zayıf.
Bunlar ise daha çok orta frekans yükü üzerinde olduğu için orta frekansta daha net, daha güzel çalıyor. Yüksek frekansta zaten tweeter çalıyor. Düşük frekans için de zaten biliyorsunuz araçlarımıza subwoofer takıyoruz. Bu sebeple aradaki fark kıyaslamamız sonucu bu şekilde. Orijinal hoparlörünü bu şekilde bununla değiştirmek isteyen arkadaşlar varsa ben tavsiye ederim. Çünkü şu 15 watt, şu 40 watt, arada bayağı bir fark var. Ama dediğim gibi ses yüksekliği ve ses netliği için önemli olan hoparlörün hassasiyeti ve kullanılan malzeme kalitesi, sunduğu frekans aralığı arkadaşlar. Ve kesinlikle kaliteli bir ses için DSP'yi tavsiye ederim. İster benim gibi amfi kullanmak istemezseniz DSP'li bir ünite, markası fark etmez, kaliteli bir şey olsun. Veya ben amfi koyarım derseniz de DSP'li bir amfiyi tavsiye ederim. Bu videoda bu hoparlör için bu videomuz bu kadar. Bu hoparlörlerin araca montajını yaptıktan sonra ayrı bir video çekip araçta nasıl ses verdiklerini, yani kabinde araçta nasıl ses veriyorlar, onu da ayrı bir videoda çekip ekleyeceğim arkadaşlar. Çünkü burada kabinsiz zaten dediğim gibi sadece arasındaki farkı görebiliyoruz. Kabinde işler tamamen değişir. Tabii ki Alpine için olumlu olarak. Arkadaşlar videoyu bitirmiştim ama videonun başında söylediğim desibel testi için Pioneer hoparlör kullanacaktım. Ben o testi daha önce yaptığım için şu an onu yapmaya imkanım yok. Mecbur kaldırdım her şeyi. Sadece size kendi gözlemlediğim bilgiyi vereyim. Bu 90 desibellik bir hoparlör ve evet 90 desibeli verebiliyor. Herhangi bir yanılsama veya bir yanıltma yok. 90 desibel olarak bu hoparlörü alabilirsiniz.